Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buzluğumdan hiç eksik etmediğim, yemek tariflerinde çok sık kullandığım iki üründen bahsedeceğim. Buğday ve yeşil mercimek. Ön ıslatma yapmadan buğday nasıl haşlanır, yeşil mercimek nasıl haşlanır bunları anlatacağım. Ve buzdolabı için hazırlık yapacağız. Tariflerime yeşil mercimeği haşlayarak başlıyorum. Bunun için iki su bardağı yeşil mercimek kullanıyorum. Yeşil mercimeği yıkadım. Daha sonra tencereye aktardım. Üzerine geçecek kadar soğuk su ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıyorum ve kaynayana kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve beş dakika pişmesini bekliyorum. Yeşil mercimeği özellikle soğuk su ile haşlıyoruz. Sıcak su ile haşlamıyoruz. Eğer sıcak su ile haşlarsak, şimdi yeşil mercimek içten dışa doğru pişen bir besin. Sıcak suyla temas ettiği an dış tarafı dağılacaktır, pişecektir ama iç tarafı pişmemiş olacaktır. Bu şekilde dağılmasını istemiyorum, parçalanmasını istemiyorum. Tane tane durmasını istiyorum. Soğuk suyla haşlıyoruz ve su kaynayana kadar yüksek ateşte ara ara karıştırarak yeşil mercimeği pişiriyorum. Su kaynayınca ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte mercimekler yumuşayana kadar pişiriyorum. Ama çok fazla ezilip büzülmesini istemiyorum. Hafif dişe gelen bir durumda olsun. Bu şekilde haşlayalım. Pişirme süresi mercimeğin türüne, cinsine göre değişiklik gösterir. Ben kaynadıktan sonra beş dakika pişirdim ve istediğim kıvama geldi. Şimdi yemek tariflerinde de kullanacağım da pişmeye devam edeceği için çok fazla yumuşayıp ezilmesini istemiyorum. Hafif diri kalsın, dişe gelsin istiyorum. O sebeple beş dakika haşladım ve benim kullandığım mercimek için beş dakika süre yeterli geldi. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve mercimekleri süzüp soğumaya bırakıyorum. Şimdi de buğdayı haşlıyoruz. Buğdayı da önceden ıslatma yapmıyorum. Sadece yıkıyorum. Biraz bir beş dakika kadar suda bekletiyorum. Daha sonra süzüyorum. Bu şekilde düdüklü tencereye koyuyorum. Şimdi dört su bardağı buğday için on iki su bardağı su kullandım. İçerisine koyduğumuz suyu buğday pişerken çekiyor ve şişiyor. Şimdi düdüklü tencerede haşlayacağımız için ekstra su ilave etme şansımız olmayacak. Eğer ilk defa düdüklü tencerede haşlıyorsanız suyunu biraz daha fazla koymanızı öneririm. Zaten yapa yapa bu miktarı kendi ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Buğdayları suyla beraber tencerenin içinde şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Benim kullandığım tencerede üç çizgi çıktıktan sonra on dakika pişiriyorum. Buğdayları düdüklü tencerede haşladık. Görmüş olduğunuz gibi çok az bir suyu kaldı. Kıvamı da çok güzel oldu. Buğdaylar çok güzel piştiler, yarıldılar. Şimdi buğdayları soğumaya bırakıyorum. Buğdayın suyunu süzmüyorum. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Zaten soğurken tekrardan şişecektir ve o suda kalmayacak. Özüyle buzluğa kaldırmak istiyorum. Buğday da yeşil mercimek de soğudular. Buzdolabı poşetlerine koyabiliriz.
Buğdaylar suyunu çekmişler. Görmüş olduğunuz gibi hiç su kalmamış. Şimdi bunları porsiyonluyorum. Ben Ramazan ayı olduğu için daha çok çorba tariflerinde kullanacağım. Buna göre hazırlıyorum. Şimdi üç su bardağı haşlanmış buğday için bir su bardağı yeşil mercimek kullanacağım. Bu şekilde porsiyonluyorum. Önce buğdayları koyuyorum. üç su bardağı buğdayı buzdolabı poşetine koyuyorum ve bu şekilde önce buğdayları hazırlıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Buğdayları buzdolabı poşetlerine koyduk. Buğdaylar bitti. Şimdi yeşil mercimekleri ekliyorum. Buğdayların üzerine bir su bardağı yeşil mercimek koyuyorum. Bu şekilde toplamda beş tane buzdolabı poşeti olacak. İsterseniz yeşil mercimeği sade olarak da porsiyonlayabilirsiniz. Pilav tariflerinde, börek tariflerinde kullanabilirsiniz. Özellikle yeşil mercimekli börek, yeşil mercimekli bulgur pilavı çok güzel olur. Tavsiye ederim. Kanalımda hem börek tarifi hem pilav tarifi hem de hazırlayacağım çorbanın tarifi mevcut. Videonun sonuna ekliyor olacağım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Yeşil mercimek ve buğdayı çabuk çözülmesi, erimesi için bu şekilde hafifçe bastırarak buzdolabı poşetinin içinde yayıyorum ve ağızlarını bağlıyorum. Ve daha sonra buzluğa kaldırıyorum. Çok kolay ve pratik bu saklama yöntemini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.